Bugün sizlerle birlikte Toca Life'da bir arkadaşı gidecek, hem de yeni evi satın aldı. Ben yeni evi inşa edeceğim. Yarısı kaldı, yarısını ben hazırladım. İşte kim ben olayım. Bir 5'e kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Tam bu olacağım. Hadi bakalım. Şimdi bu Almanya'da, hadi o zaman videoya geçelim. Ben evi ilk önce yapayım. Bu arada niye video atmıyordum? Birkaç tanesini sildim. Şunu söyleyeyim. Şu emojilerden bıktım artık yani. Beğenmiyorum işte. Şimdi de Toca Life videosu atacağım. Yani şaşırmayın, şaşırmayın. Hem bazen video atarım. Hem bazen de ne yaparım? Başka video bulamıyorum için sadece Toca Life oynamam gerekiyor. Hadi şöyle bir inşa edelim. Sonra video pop gibi başlıyor. Hadi bakalım. Geç. Arkadaşlar ben kendim sizlerle birlikte konuşalım. Hem evi yapacağım. Hadi bakalım. Şurası mutfak olacak. İki tane zaten arkadaş burada yaşayacak. Bahçeyi yapamadım, oraya ne yapsam? Ama sonra bakacağız. Şurasının rengi böyle böyle olabilir. Hem ben böyle çok severim. Şu rengi böyle olsun. Evde. Bakın boş boş. Ama eğer yorumlara bir şey yazarsanız ben onu tahmin ederim. Şimdi o televizyon heh. Ya yiyin, yapma her zaman bunu. İki kere yapmıştı. Ya. Keşke Toca Life'ı yeniden indireyim öyle hem çok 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 hediye gelir. Şöyle koyayım.
Şunu da buraya. Bunu da buraya. Al kardeş, sana yok. Sana zaten ihtiyacımız yok. Tamam mı? Bak beni iyi dinle. Kemiklerini kırarım. Tamam. Bana zaten ihtiyacım yok. Bir daha bak sen bir daha şöyle olursan sana çok kötü bir şey yapacağım. Toca Life'a dedim, size demedim arkadaşlar. Size neden öyle diyeyim ki? Siz benim en güzel arkadaşlarımsınız. Bakıyorsunuz, abone olsunuz ama like atmıyorsunuz. Like atın. Bir de yorumlara en sevdiğin Toca Life şey neydi ya? Hı? Ha, en sevdiğin hayvanı yorumlara yazın. Yoksa bir daha video atmam. Şaka şaka. Yorumlara bize yazarsınız. Hem yazın hem yazmayın. Hem sorun yok. Ay bu niye kırmızı lan? Ne? Ne oldu? Hasta mısın? Al. Ya bir tane oyunda bir tane erkek Roblox'ta taş satın almıştı değil mi? Sonra demişti ki al kardeş taş, kafasına attı bir düştü ya. Üf, yazık lan ona. Ne diyor burada? Kaymakı niye yemiyorsunuz? Yok öyle bir şey yazmıyor zaten. <laughs> Ben yazmayı bilmiyorum. Birazcık biliyorum. Gel lan. Şuraya otur. Sizi demedim. Bir tane bir şey yaz onu. Ay bir tane onu yazmıştım. Onu kestim. Aldım. Kocamda şu anda. Kocamda.
Oyundaki bir şey var ya Brawl Stars'ta. Fang, hani o. Onu yaptım. Kucağımda. Şurada ikisi birlikte yatacak. Burası ne olacak lan? Ay, heh, burası. Bütün kıyafetleri olduğu yerde. Burası zaten tuvalet. Ay, of, ben çok sevdim bunu. Hayır, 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 hayır. Çok, çok kötü olacak. Hı. Ah, çok kötü oldu bu. Hı, hı, hı. Güneşin ağzı burnu var mı? Bu ne biçim oyun? Güneşin ağzı burnu mu yok? Yok tabii ki de. Var mı? Hayır, yok. Bizim güneşte ağzı burnu yok. Bunun var. Hem kaşları var. Akşam oldu, yine bakıyor. Yarısı siyah, yarısı güneş. Hı hı. Şurayı da. Ben bunu hazırlayıp geliyorum. Güneş dedim. Bunu hazır yapacağım, geliyorum. Ve yaptım ama hediyeleri unutmuşum. Bütün hediyelerimi evime koymuşum. Görüşürüz benim güzel dünyam. Zaten gitmeyecek. Bak döndürünce yarasalar gelir. Ben yarasalardan çok seviyorum. Nefret etmiyorum. Ben onu çok seviyorum. Hem yarasa şarkısı var. My Little Pony'de bir tane yarasalar gitsin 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 bir daha gelmesin. Ya biliyorum işte, sinir bozucu da. Ama ben onu söylemekte çok güzel seviyorum. En iyisi burada söylemeyeyim, yoksa gerçekten çok bileceksiniz biliyorum. Abim bunu dayanamıyor. Söyleme diyor. Ama ben söylemek çok seviyorum onu.
Hı. Tut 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 ne? Tut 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 ne? Şıt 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 ne? Zıt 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 ne? Buna ihtiyacımız yok zaten. Şunlara ihtiyacımız var. Şunu götürelim. Sadece bu şarkıyı koymuşlar. Bir dakika şu hediyeleri alayım geliyorum. Sonra video başlayacağım. Tasarladım. Hadi videomuza başlayalım. Alo. Uçakta mısın? Uçakta şu anda. Yolculuk yeni başladı. Uçağa yeni bindim. Tamam. Ben oraya geliyorum. Tamam. Kaç dakika uçak iniyordu? 3 saat. İyi tamam. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Çok çabuk çabuk. Uzunsun çok uzun ya. Heh. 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 Şurada. Heh. Geldim. Hadi gel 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 bakayım. Buraya iner misiniz? İneceğiz. Ne? İçecek. Ya ben içeceği size mi vereyim? Bir dakika.
Şey çalmadı. Ne? Ne oldu? Çiçek niye yasak? Her şey güzel kokacak. Ah çok saçmalık. Ama yine saçmalık değil. Ah, kaç gündür seni görmüyorum. Ben de seni. Ev hazırlı mı? Evet. Evet hazırlı. Ay, çok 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 sevdim. Gördün mü fotoğrafını? Hayır. Aa, nasıl? Benim WhatsApp'ım yok. Ha ha. O zaman sen neden orada WhatsApp'ında? O ismini Zehra yazmış, o yüzden öyle sanıyorsun. Hem de onun fotoğrafı siyah sadece. <laughs> Ben çok şapşal. İşte dili. Şapşal değil miyim? Evet değilsin şapşal. Sen benim ne oluyordun? Ben senin kuzenin oluyordum. He tamam. Şu gemiyi... Hayır çok uzun zaten. Uzun mu? Hayır yakın. Evet zaten çok az kaldı. Evet. Tamam. Hadi. Lan yukarı geçen nasıl bizi gördü? Bilmiyorum. Kim yaptı? Ben yaptım. Aa tamam sen yapmış. Benim şeylerim var mı? Maalesef var. <laughs> Bakayım. Tamam. <gasps> Oha. Hangisi benim çantam? Şu <gasps> karpuz zaten ben çok seviyorum. Burada bak gözleri var. Bu senin mi? Hayır bu benim. Doğru benim olsun. Tamam. Burada ben edeyim. Tamam. Akşam olduğu zaman. Çok güzel. Bunu düzenleriz. Hadi yatalım olur. Bu ne mi? Evet senin.
Hı. Şu ışığı kapatalım. Bakalım şimdi ne kadar çok ışık. Of. Ay, hiç göremiyorum. Ben de. Ay. Bu kim? Ay canavar. Hayır, o benim. Ha tamam. Videomuz bu kadar. Bay bay.